Suriye'nin Rakka şehrine bağlı Tel Abyad ilçesinde bulunan IŞİD militanları birkaç gün önce 70 kilometre uzaklıkta PYD kontrolünde bulunan Kobani ilçesine saldırı başlattı. Militanlar Kobani'ye giden yol üzerindeki Suriyeli Kürtlerin yaşadığı köylerde kontrolü sağlamaya başlayınca binlerce insan Türkiye sınırına yığıldı. Geçen Perşembe günü Türkiye'ye girmelerine izin verilen Suriyeliler dün öğleden sonradan itibaren kabul edildi ve sınırdan geçirilerek Suruç'a götürüldü.
Gözü yaşlı kadınlar, kundaktaki bebekler ve yaşlılar, sevgili izleyenler, IŞİD'in zulmünden kaçan Suriyeli Kürtler.
Gece boyu sınır hattının değişik noktalarından Türkiye'ye girenler, Aligör Mahallesi'ndeki Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'na yerleştirilerek kayıt altına alındı.
Sevgili izleyenler, dün IŞİD saldırılarından kaçan Suriyelilerin Türkiye'ye girişlerini ekranlarınıza yansıtmıştık. Bu noktada şu anda Suruç Yatılı Bölge İlköğretim Okulu'ndayız. Suriyelilerin kayıtları yapıldıktan sonra kendileri buraya alınıyorlar. Nihayetinde de okulun hemen arkasında bir heyecan var. O heyecanda çadır kurma heyecanı.
Akrabası olanlar yanına giderken olmayanlarsa okulun misafirhanesine yerleştirildi. Çadır kent içinde çalışmalar devam ediyor.
Sevgili izleyenler, bu noktada da hummalı bir çalışma söz konusu. IŞİD saldırılarından kaçan Suriyeli yaklaşık 3000 kişi hemen okulun arka tarafında bulunan boş arazide kurulacak çadırlarda kalacaklar.